Merhaba arkadaşlar, bu videoda birlikte e, Rico'nun yeni aksesuarını göstereceğim size. E, bu yeni aksesuar aşırı iyi bu arada. Şöyle bir değişik bir şeyi var. Teması var yani. Şöyle değişik bir logosu var. Yani tasarım var. Ben beğendim biraz şu e, hani çöllerde olan böyle kral, yani Arap krallıklarındaki saraylara benziyor. Tabi Arap, pardon, tabii ki de Medine'ye gitmedim ama yine de bu aksesuar çok işe yarıyor. Cidden söylüyorum, çok işe yarıyor. Mesela kriz anında aşırı işinize yarıyor. Biraz önce birinci oldum bunun sayesinde. Yani büyük ihtimal bu olmasaydı birinci olamazdım. Ee, çok kötü. Too bad. Üf. Lan yeter. Lan. İyi ki yanlış attım ya. Yine vurduk ama adamı. Yani sonuçta vurduk yani. Vurduk mu vurduk. E, duvarı, aksesuar duvarda sektikçe can veriyormuş. Yani şöyle vurduğunuzda can veriyormuş. Her vuruşta bir can veriyor. üç yüz can veriyormuş. Bu çok iyi bir aksesuar. Bunu kesin e, yüz elliye falan düşürürler herhalde. Nerflerler. Çok iyi bir aksesuar bu. Gerçekten iyi bir aksesuar. Sen gittin. Dur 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 dur. Aha işte yine birinci oldum. Çok iyi bir aksesuar, size söylemiştim. Hmm. Güzel bir aksesuar. Kupa da kastık hem de. Evet. Ben şimdi aksesuarı şöyle e, evet bu arada on altı bin kupaya yaklaştık. Kademe atladık. Onu da açalım. Hmm. Evet, taktik maktik denemiyorum ben. Ee, böyle ne diyeceğimi bilmiyorum. Dükkanda aksesuar bana doksan dokuz elmasa satılıyordu. Ben ise şuradan aldım yani. O burada varken niye oradan alayım? Şimdi aksesuarı neden aldım? Çünkü aksesuarı almazsın kutulardan çıkar. O yüzden her aksesuar geldiğinde alacağım. Bak bunların hep ikinci aksesuarları falan tam zaten. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi hepsinin, onların hepsinin aksesuarı var. Bunun bile var. Bu yedi seviye. Bunun max'ı bu arada arkadaşlar. Bunu maxlayabiliyorum. Ama maxlamayacağım çünkü ne gerek var. Ben bunu maxlam. Ben Mortis'i maxlamak istiyorum. Mortis'in bir tane aksesuarı. Hepsini tek tek göstermeyeceğim tabii ki de. Leon'a da yeni aksesuarı. O yüzden altın bırak, bırak, bırakıyorum. Bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar burada yeni bir şey keşfettim. Bu savaşın süper özelliği hasar aldıkça doğar. Yani hiç fark etmemiştim gerçekten. Bu arada mega kutu Darryl aldım. Video çekecektim. Bende tıknaz Darryl da var.
Tıknaz ve Mega Kutu Darryl var. İsterseniz Tıknaz Darryl'la da bir maç atalım. Evet. Tıknaz e, Mega Kutu Darryl'da hiçbir özellik yok arkadaşlar. Ama tasarımı güzel. Ben son zamanlarda şey e, e, ben son zamanlarda YouTube'da görüyordum. Yani ya dedim de kesin gelmez bu. Yani sonuçta gelmez. Çoğu kostüm gelmiyor dedim. Ama gelmiş. Yani oynayalım bari. Ne yapalım? Bir dakikalık maçtan hiçbir şey olmaz. Yani kimse bir şey demez. Değil mi? Siz de demezsiniz herhalde. Ee, hangi aksesuar alayım? Ben Tıknaz Darryl'la oynayacağım ya da vazgeçtim. Çünkü Tıknaz Darryl bana daha iyi geliyor. İsterseniz ama Mega Kutu'yla da oynarım. Evet, gördüğünüz gibi atışlar iyi. Sanki kostüm yeni gelmiş gibi tanıtıyorum ama. Bende de var. Darryl, takım alalım. Tamam, bir takım alalım. dört yüz doksan yedi kupa. Yani sonuçta yirmi kupanın altı. Çünkü sezon sonu düşüyor ve ben de biraz düşüyorum. Neden? Çünkü çok, yanıma çok mal adamlar geliyor ve benim arkadaşım yok. Arkadaşım olsa bile ya birlikte oynayamıyoruz. Neden? Çünkü arkadaşım yok. Aa, o aksesuar çok kötü ya. Hiç sevmiyorum o aksesuarı. Adamı tam öldüreceğim. Geliyor. Yine süper kuruyor. Oldu. Oldu. Sen de beni öldür de tam olsun. Oh oh beleş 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 beleş. Beleş yük. <laughs> Za. Bu büyük ihtimalle çok çok oynamayı bilmeyen bir arkadaşımız. Hayır. Aa, ağzını ettim şimdi. Ya, ağzını ettim. O benim ağzımı etti. Evet, demek ki ben beceriksizmişim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ark, e, YouTuber olmak arkadaşlar demekten geçer. O yüzden neden olmaz. Bir de Mortis'le bir el atalım bir de. Yok, Mortis değil. Ee, bir de bu aralar Surge ve Lou çıkardım. Evet, onları video almadım çünkü yani çok aralıksız çıktılar. Yani Lou çıktı, normalde bana sekiz ay falan karakter çıkmıyor. Ama işte bu arada videoda kasmamı inşallah sorun etmiyorsunuzdur. Yani videoda kasıyorum da. Evet. Bu arada bir arkadaşımız galiba şeyi sormuş. Hangi kayıt cihazımı kullan, pardon kayıt cihazı diyorum. Hangi kayıt programını kullandığımı sormuş. Ee, onu da bu soruda cevaplayalım bari.
E, hatta şeyi de söyleyebilirim hangi edit programı kullandım. Çünkü Sugar Crash videomda kullanmıştım o edit programı. Ve şimdi de kullanacağım. Sadece videoyu küçük bir editleyip şey yapacağım. Yani böyle keseceğim falan, böleceğim. Gel buraya. Kaçacak yerin yok. Aman öleceğim şimdi. Ben böyle hep hırs yaptığımda, yaptığımda evet hırs yaptığımda hep sürekli ölüyorum. Hayır. Da takım mı olmuşlar? Takım olmuş. Büyük ihtimalle olmadılar ama bana öyle geldi. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.